Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 1. Ünite ünitemize hazırlanıyoruz. Metni etkinlik cevapları sayfa 11. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 1. Ünite ünitemize hazırlanıyoruz. Metni etkinlik cevapları. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 11 cevapları. 1. Dua, hamd, şükür ve tekbir kavramlarının anlamlarını araştırıp defterinize yazınız. Cevap: Dua, Allah'a yalvarış, isteklerde bulunma, yardım isteme. Hamd, Allah'a şükretmek, onu övmek. Şükür, Allah'a verilen nimetler için teşekkür etmek. Tekbir, Allahu Ekber diyerek Allah'ın yüceliğini ifade etmek. 2. Salavat getirmek ne demektir? Aile büyüklerinize sorup öğreniniz. Cevap: Salavat getirmek, Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın rahmet ve selamını dilemek anlamına gelir. Örneğin Allahumma salli ala seyyidine Muhammed ve ala ali seyyidine Muhammed. 3. Aile büyüklerinizden yardım alarak defterinize günlük hayatta kullanılan 3 dua cümlesini yazınız. Cevap: Günlük hayatta kullanılan 3 dua cümlesi. Bismillah, her işe Allah'ın adıyla başlamak. Elhamdülillah, Allah'a şükretmek. İnşallah, bir işi Allah'ın izniyle yapmayı dilemek. 4. Allah Celle Celaluhu ne gibi özelliklere sahiptir? Bu konuda aile büyüklerinizle konuşunuz. Cevap: Allah'ı Celle Celaluhu'nun özellikleri. Allah her şeyi bilen, her şeye gücü yeten, sonsuz merhametli ve adaletli olandır. Aynı zamanda hiçbir şeye muhtaç değildir ve her şey ona muhtaçtır. 5. Peygamberlerden 5 tanesinin ismini öğrenip defterinize yazınız. Cevap: Peygamberlerden 5 tanesi. Hazreti Adem, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 6. Subhaneke duasını ve bu duanın anlamını defterinize yazınız. Cevap: Subhaneke duası ve anlamı. Subhaneke, Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebareke esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Anlamı: Ey Allah'ım, seni noksan sıfatlardan tenzih eder, seni överim. Senin ismin mübarektir, şanın yücedir. Senden başka ilah yoktur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.